Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle dışı çıtır çıtır, susamlı, içi yumuşacık Ramazan pidesi tarifi paylaşacağım arkadaşlar. Ramazan-ı Şerif'te sıcacık pidelerimizi kendimiz evde yapıp iftarda, sahurda dilediğimiz gibi sevdiklerimizle tüketebiliriz arkadaşlar. Evet, Ramazan pidemiz için malzemelerimiz şu şekilde. Şöyle 5 su bardağı elenmiş unum var. 1 su bardağı aynı bardak ölçüsüyle, yani 200 mililitrelik klasik bardakla 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, yarım çay bardağından biraz eksik sıvı yağ, 1 adet yumurtanın beyazı, sarısını üzerinde kullanacağım arkadaşlar. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 paket instant maya kullandım. Dilerseniz bunun yerine 1 paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Evet, şimdi dilerseniz hiç beklemeden hemen pidemin hamurunu yoğurmaya geçiyorum. Evet, hamurumuz için şöyle yoğurma kabıma rahat yoğurabileceğim bir kap aldım arkadaşlar. Yoğurma kabıma ilk olarak mayamı ekliyorum. Yoğurma kabıma alıyorum. Üzerine ılık su, ılık süt alarak güzelce önce şöyle bir mayamı eritiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi diğer malzemelerimi ilave ediyorum. Sıvı yağımı, yumurta beyazı ve şekerimi de ilave ederek tekrar şöyle bir çırpıyorum. Evet, şimdi de yavaş yavaş unumu ilave etmeye başlıyorum arkadaşlar. Unumuzu kesinlikle hepsini birden ilave etmiyoruz. Kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ilave edeceğiz. Şimdi unumun üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ediyorum. Ve yoğurmaya başlayacağım arkadaşlar. Yumuşak kıvamlı bir hamur elde edeceğiz. Evet, bu ölçülerle 2 adet pide çıkacak arkadaşlar, Ramazan pidesi. Daha fazla isteyenler ölçüleri çoğaltarak daha fazla da çıkartabilirler. Evet, unumu ilave ederek, azar azar ilave ederek hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Evet, hamurumu toparladım arkadaşlar. Ben unumun hepsini kullandım. Herkesin unun markasına göre, kalitesine göre un miktarı farklılık gösterebilir. Unumuzu dikkatli kullanalım arkadaşlar. Şimdi şöyle tezgahıma çok hafif un serpeceğim. Bu aşamadan sonra çok fazla artık un kullanmıyoruz arkadaşlar. Şimdi unumu alıyorum tezgahıma ve güzelce şöyle özleşene kadar bir yoğuracağım.
Evet, hamurumu güzelce yoğurdum. Şöyle kıvamını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet yumuşak, yumuşak kıvamlı bir hamur elde ettik. Şimdi hamurumu tekrar yoğurma kabıma alıyorum. Üzerine şöyle temiz bir poşet kapatacağım arkadaşlar. Herhangi bir kapak da kapatabilirsiniz. Ve bu şekilde oda ısısında en az bir yarım saat hamurumu mayalandıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pide hamurumuz yarım saat mayalandı. Şimdi artık pidemizi yapmaya başlayacağız. Görüyorsunuz hamurumuz gayet güzel bir şekilde kabardı. Evet, şimdi hamurumun havasını alacağım arkadaşlar. İlk olarak şöyle havasını alacağız. Hamurumuz maya kokmasın. Ve hamurumu tezgahıma alacağım arkadaşlar. Elimi şöyle çok az yağ ile yağlayacağım. Kesinlikle bu aşamada un kullanmıyoruz. Şöyle bir topladım hamurumu. Şimdi iki eşit parçaya böleceğiz. Evet, iki adet pide çıkartacağız hamurumuzdan. Elinize yapışırsa çok az yağ kullanabilirsiniz. Şöyle beze yapıyoruz hamurlarımızı. Aynı şekilde ikinci hamurumu da toparlıyorum. Şimdi tezgahımın üzerine yağlı kağıdımı alacağım arkadaşlar. Şöyle yağlı kağıdımın üzerine hamurumu alacağım ve açabildiğim kadar elimle açacağım hamurumu. Çok ince olmayacak, çok kalın da olmayacak. Hafif yağdan yardım alabilirsiniz arkadaşlar bu esnada. Açarken hafif elinizi yağlayarak şöyle yağdan yardım alarak daha kolay açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ilk pidemi açtım yağlı kağıdımın üzerinde. Şimdi bunu tepsime alacağım. Evet, şu şekilde tepsime aldım arkadaşlar. Bir 10-15 dakikada tepsi mayası yapacağız. Bunu kaldıracağım ve diğer hamurumu açmaya devam edeceğim. Evet, ikinci hamurumu da aynı şekilde yağlı kağıdın üzerinde açtım arkadaşlar. Onu da şimdi diğer tepsime alacağım. Bu şekilde yaparsanız çok daha kolay oluyor arkadaşlar. Tepside yaparken biraz yağlı kağıt toplanıyor, zorlanabilirsiniz. Bu şekilde tezgahın üzerinde ilk olarak yağlı kağıtta açıp daha sonra kolaylıkla tepsiye alabilirsiniz bu şekilde. Kağıdın kenarlarını şöyle katlayabilirsiniz arkadaşlar yuvarlak tepside.
Evet arkadaşlar, pidemi tepside 10 dakika mayalandırdım. Ve şimdi artık hafif sıvı yağ ile elimi yağlayarak pidemizin şeklini vereceğiz. Şöyle hafif elimizi yağlayarak parmak uçlarımızı pidemize şekil vereceğiz. Bu arada fırınımı açtım arkadaşlar. 220 derecede pişireceğim. Önceden ısıtmış olduğum 220 derece fırında yaklaşık 10-15 dakika arası pidemizi pişireceğiz arkadaşlar. Pidemizi yüksek derecede pişiriyoruz. Ve kontrollü pişirelim. Herkesin fırınına göre pişirme süresi farklılık gösterebilir. Evet, pidemde kullanmış olduğum bir adet yumurtam vardı. Onun beyazını pidemin içinde kullandım. Sarısının üzerine de şöyle bir yemek kaşığı kadar süt ve şöyle yine bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ilave ediyorum. Güzelce karıştıracağım. Şöyle bir fırça yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Pidemin üzerine süreceğim arkadaşlar. Şimdi her yerine gelecek şekilde pidemin üzerine güzelce sürüyorum. Şimdi üzerine susam ve çörek otu serpeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi önceden ısıtmış olduğum 220 derece fırına vereceğim pidemi. Dediğim gibi kontrollü bir şekilde 10-15 dakika arası altı üstü güzelce kızarana kadar pişireceğiz. Evet, ikinci tepsimi de aynı şekilde hazırlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pidelerim artık pişti. Benim fırınımda 220 derecede 10 dakikada pişti arkadaşlar. Pidelerimizi yüksek ısıda pişirdik. Görebiliyorsunuz. Altı da üstü de gayet güzel bir şekilde pişti. İlk olarak bu pişti. Diğeri henüz sıcak, yeni çıktı. Onun da yine aynı şekilde altı da üstü de pişti arkadaşlar. Evet, bu hala çok sıcak. Şimdi ilk pişirdiğim pidemden şöyle bir kopartacağım. Sizlere göstereceğim arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde pişti. Görebiliyorsunuz. Herhangi bir hamurlaşma yok. Çok güzel, yumuşacık. Gerçekten abartısız söylüyorum arkadaşlar. Yumuşacık, çok güzel oldu. Üzeri susamlı, yumurtalı, nefis Ramazan pidelerimiz. Kesinlikle sizler de evde Ramazan pidenizi kendiniz hazırlayıp iftarda gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz.
Umarım tarifimi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz sizler de ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak, videolarımı izleyerek, beğeni atarak ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Sizlerin desteği benim için gerçekten çok önemli. Videomu izleyen, beğeni atan, yorum yazan, abone olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.